Oğlum zıplama. Niye zıplıyorsun anneciğim? Düşüp bir yerini yaralayacaksın. Bak şimdi ya. Gel ben sana şu oyuncağı vereyim. Bununla oyna biraz. Otur oğlum. Hadi otur anneciğim. Al bakalım. Aferin. Ben şimdi yemek yapmaya gidiyorum. Sen sakın zıplama. Bunlarla oyna, tamam mı?
Tamam. Ah! Aa! Aa!
Allah Allah, ne oldu bu çocuğa?
Aa!
Yine mi zıpladın sen Doruk? Yaralandın mı anneciğim?
Evet.
Neren acıyor?
Burası.
Aç da bakalım. Aç bakalım. Ay inanmıyorum. Gördün mü? Ayağını kanatmışsın.
Aa.
Hemen doktoru aramamız lazım. Önemli bir şey olabilir.
Aa.
Doktor bey, doktor bey. Hemen acil bir durum var. Gelir misiniz? Doruk koltuktan zıpladı.
Çok acıyor.
Ve ayağı yaralandı. Şu anda kan akıyor. Çok acil. Önemli bir şey olabilir. Ben sana bir peçete getireyim, olur mu? Oraya bastıralım. Kanama çok çoğalmasın.
Doktor bey geliyor.
Hasta nerede?
Doktor bey burada burada. Gelin.
Nerede?
Gelin burada. Yerde yatıyor.
İnanmıyorum, ne oldu hastaya?
Burada burada. Koltuktan zıplıyordu. Ben ona zıplama dedim. Sonra yere düştü.
İnanmıyorum.
Ayağı çok kanıyor. Hemen müdahale etmemiz lazım ama.
Tamam bakacağım, hemen bakıyorum. Dur bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Ne oldu size ya?
Oradan oraya zıpladım, sonra yere düştüm. Bacağım kanadı.
İnanmıyorum. Şuna bir bakalım, yarana ne olmuş yarana? Oo.
Ay bu doktor da ya. Ay bu doktor. Kan tutuyordu bu doktoru. Doruk biz unuttuk bunu ya. Doruk ayıltman lazım doktoru hemen. Doktor bey. Doktor bey.
Ben neredeyim ya?
Ya bayıldınız siz. Nasıl doktorsunuz doktor bey ya?
Neden bayıldım ki ben?
Kanı görünce bayıldınız, anlamadım.
Ben, ben buraya niye geldim? Bunlar ne?
İnanmıyorum ya. Anneciğim ne diyor bu doktor ya? Başka bir doktor mu çağırsak acaba?
He tamam tamam hatırladım hatırladım.
Ay çok şükür kendine geldi.
Tamam hatırladım. Sen koltuktan düşmüştün değil mi?
Evet.
Tamam şimdi hatırladım. Şu yarana bir bakayım.
Yine mi? Hayır ya. Doruk ne yapacağız biz bu doktorla? Doktor bey.
Uyan, uyan.
Doktor bey.
Ay yarabbi şükür kendine geldi.
Ne oldu gene ya?
İnşallah bir daha bayılmazsın artık doktor bey.
Ben kendimden geçmişim, ne olduğunu hatırlamıyorum.
Doruk'cum şöyle yapalım. Bu doktor yine bir...
Ben buradan böyle atladım. Sonra yere düştüm.
Ha?
Ayağım kanadı.
He, şimdi hatırladım. Tamam. Oraya pansuman yapacağım. Ama önce sizi şöyle bir koltuğa alayım. Buyurun.
Yine bayılmazsınız değil mi doktor bey?
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar bakar mısınız, doktor çoraplarını bile farklı giymiş ya.
Doruk Bey, siz burada rahat rahat oturun, tamam mı? Ben şimdi orayı muayene edeceğim. Bakın, çok güzel çantam var. Şöyle göstereyim size. Bir aletlerim var. Bakın, iğne var burada.
Ay, şimdi ben de bayılacağım artık. Doruk bu doktor üçüncü oldu bayılıyor ya.
Doktor!
Sana iğne yapalım da sen ayıl.
Oh, ne oluyor?
Artık bayılmazsın.
Oh, ne oldu?
Ya siz nasıl doktorsunuz doktor bey?
Niye, ne var ki?
Ya böyle doktor olur mu ya?
Olmaz.
Bence de olmaz. Sürekli bayılıyorsunuz.
Evet, ben galiba bayıldım.
Hastalarınıza nasıl yardımcı oluyorsunuz siz doktor bey?
Aklıma bir fikir geldi. Ben bu yaraya hiç bakmadan pansuman yapacağım.
Bence de. Yoksa tekrar bayılırsınız.
Evet. Şimdi bununla oraya hiç bakmadan pansuman yapacağım. Oluyor mu?
Biraz daha bastırmanız lazım.
Oluyor.
Oluyor mu acaba?
Acıyor mu anneciğim?
Evet. Hayır acımıyor.
Aa, bu boya.
Sen bize şaka mı yaptın ya yoksa?
Evet.
Nasıl yani?
Sana inanmıyorum.
Ya ben de gerçekten yaralandı sandım, bir de bayılmışım ya.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Doruk bize şaka yapmış.
Bakın, boyaymış. Doktora şaka yapmış Doruk.
Doruk.
<laughs> Basit şaka yaptım ama size.
Gerçekten çok komik bir şakaydı. Şakacıktan geçmiş olsun sana Doruk.
<laughs>